İskender. Yazan Kerim Tinçurin. Herhangi bir nesilden gelen Şahmar Mirza'nın kendi gibi yaşlı büyük bahçesinde bir hayat çoktan başlamıştı artık. Baharın sabahlarına aşık bülbül, Mayıs ayının cuma gününün sabahına özel bir yetenekle övüp onu büyülenmişliğinin kendisinin ilahi şarkılarıyla söylüyordu. Derenin kenarında kamışlıktaki kurbağalar da bahar sabahı armonisini bozmasın diye genel baharın orkestrasına katılarak onun dolmayan yerini dolduracak gibi olup derenin arkasındaki geniş çayırın üstünde sınırsız, geniş, yüksek, saf havaya doğru kanatlarını nazlı bir şekilde çırparak bindiği tarla serçesinin münacat bu orkestraya özel bir güç, güzellik vererek onu ilahi bir müziğe dönüştürmüştü. Bahçıvan Hayruş Ata bir süre durup onun güllerini sıralayıp ağzının içinden bir duasını okuyarak zayıf ve kemikten ibaret olan elindeki geniş burunlu sulama kabından suyunu serpiyordu. Bahar güneşi kendisinin merhametli sıcak ışıklarını pencerenin önündeki çiğleri kurumamış leylakların hepsini odaya götürüp seve seve İskender'i uykusundan uyandırdı. İskender gözlerini açarak birkaç saniye şaşırdı. O başta kendisinin nerede olduğunu düşünmeden afalladı ve şu azıcık zamanda onun sakinleşmiş saf beyni çeşitli yerleri düşünerek her ne kadarsa çalıştı. O kendini Moskova'da da Sankt Petersburg'da da bulunmuş gibi hissederek içi sıkılıp aklı anlaşılmayan bir bulanıklıkta kalmış gibi oldu. Ancak bu rahatsızlık çok uzun sürmedi. O babasının evinde olduğunu çabuk düşünüp uzuvlarını hareket ettirmeden güzelce bir gerindi. Bu tatlı gerinme onun uykusunu tamamen açtı. Onun uzuvları bu rahatlığı ömürlerinde ilk kez görmüş gibi olarak bu rahatlığı bozmasın diye uzanmış bir şekilde açık pencereden giren saf, taze Mayıs ayı bahçe havasını çokça içine çekerek derin bir nefes aldı. Kış boyunca Moskova'nın otel odasının havasında yorulan genç ve güzel uzuvlarına yeniden güç girmiş gibi oldu. O güzel uzun kirpikli gözlerini açık pencere boyunca bahçenin içinde gezdirmeye başladı. İlk önce gözüne yolda daha uzakta kalmış yaşlı bir ıhlamur ağacı çarptı. İskender'e bu bahçe ne kadar tanıdık olsa da yaşlı ıhlamur ona sadece tanıdık değil, hatta dosttu. Küçük bir çocukken harp okuluna gitmeden önce onun yaşlı ıhlamurun dibinde oynaması, şu ıhlamuru kendi başkenti yapıp diğer kuruyan kayını düşman sayarak savaşması, geçen yıl Moskova'ya gitmeden önce Gülfervaz Hanım'la vedalaşmaları ve bundan başka buna benzer olaylar İskender'in aklından şimşek hızıyla gelip Aynı şekilde çabucak gidiyordu. Ancak şu az zaman içinde eski hatıra onun yüreğindeki gizli işleri ortaya çıkarıyordu. O bugün Gülfervaz'la birlikte nerede ve nasıl görüşeceği hakkında düşünüp onun kendisini gerçek bir subay olarak takdim ederek Gülfervaz'ın annesi Meryem Bike tarafından da kendisinin güzel karşılanacağına tamamen inanıp gelecekteki aşamalar onun içine sığmayınca yerinden yiğitler gibi sıçrayarak kalkıp giyinmeye başladı, yıkandı, süslendi. Askerlerin düzeninin hepsini de yerine getirmeye çalıştı. Yeni diktiği haki yeşil asker giysisi İskender'in bakılmış genç ve güzel gövdesine o kadar yakışıyordu ki onu İskender'le birlikte doğup büyümüş diye düşünürdü. Omuzlarına koyulan yeni günü de düzenleyerek görünmeyen kırmızı kenarlı şerit apoletler, sağdan sola doğru sırma fazlaca asılarak takılan gümüş saplı güzel kılıç, göğsün üstüne batırılan gümüş arma ile askeri bir bilgi, İskender'i hikayelerdeki şehzadelerin kılığına bürünerek onun her uygun, güzel adımlı zangırdayan mahmuz sesleri yürekte çoktandır sönmüş bir coşku, güç, tüylerini ürpertiyormuş gibi hissediyorlardı. İskender güz mevsimindeki yaşlısına basıp kuş kirazı gibi siyah saçlarını taradı ve askeri başarıyla tek ayak üstünde dönüp aynadan bakarak kendisinin yakışıklılığına ve hünerine keyiflenip sadece İlyasovların değil Emirovların da iyi bakacaklarına inanarak tekrar çıkan kara bıyık tellerini burmaya uğraştı. İskender'in parmakları ne kadar narin ve güzel olsalar da çocuk bıyıklarının telleri onun parmaklarına tutunmadan önceki şekilde eski yerlerinde kaldılar. İskender'in su gibi saf, akıllı, kederli gözlerinin üzerinde doğulu şekildeki kara ince kaşları, daha uzunca yüzünün pembe yanakları ve vişne gibi kırmızı, oldukça kalın dudaklarından gençlik ve saflık rüzgarı esiyordu. Onun güçlü sinirli bileğine kayışla bağlanmış kol saatinde saat ondu artık. Hizmetçi girip kul bakışıyla çayın hazır olduğunu, terasta onu çaya beklediklerini açıklayarak başını eğdi. İskender güzel boynunu da güzelleştirerek göğsünü şişirip güzel bir gelişle güçlü, düzgün ayaklarını sağlam basarak mahmuzlarından büyük gürültü çıkararak kendi kendine meraklanıp daha da övünerek odadan çıktı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir, daha farklı içerikler görmek isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.